Şimdi e, Çağdaş Ulus, K R T'nin, K R T televizyonunun hakikaten bilindik bir ismi. Nereden biliyoruz?
Evet.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kayıp atları haberi vardı. Bence İstanbul Büyükşehir Belediyesi de oradaki tüm bakanlık da eline yüzüne bulaştırdı bu işi ve bunu ortaya çıkartan isimlerden biri Çağdaş Ulus'tu. K R T'de görevine son verilmiş ve verilmesinin nedeni ilk olarak tweetlere bakalım. Tweetlerden sonra söyleyelim. Şimdi diyor ki halkın parasını Özışık kardeşlere, Hadi Özışık, bu Sedat Peker'in videolarında gördüğümüz Hadi Özışık ve Süleyman Özışık. Bunlar da kimler onu da söyleyelim. Türkiye'nin bilinen gazetecileri ve internet haber nokta com'un sahibi. Hakikaten çok büyük bütçelerle de YouTube'da kendilerini var etmiş ve internet medyasında da öyle var etmiş isimler.
Hı hı.
Diyor ki ilk olarak Maltepe Belediyesi e, yerel gazeteye, bir e, gazetelerine, Özışık kardeşlerin gazetelerine ilan veriyordu. Bence bunda anormal bir şey de yok bu arada. Tıklanıyorsa verebilir. Ataşehir Belediyesi de aynı şekilde diyor Çağdaş Ulus. Böyle tweetler atıyor. Ve tweetlerde eleştiriliyor da çünkü bu haber hiç çıkmamış. Ee, sadece burada Canan Kaftancıoğlu ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu tagleyip bunları paylaşıyor. Bazı kesimler tarafından da eleştiri alıyor. Ve en sonunda diyor ki K R T T V'de birçok özel habere imza attım bugünkü açıklaması. Pazartesi mesai saatinde Maltepe Belediyesi'nin ve e, Ataşehir Belediyesi'nin Hadi Süleyman ve Baki Özışık kardeşlere gazete ilanı adı altında yaptığı e, ödemeleri ve üç yıl boyunca araç tahsisi yaptığına ilişkin açıklamalarım nedeniyle istifa etmem baskısıyla karşılaştım. yirmi sekiz Mayıs Cuma gününe kadar kanala düzenli gittim. yirmi dokuz Mayıs Cumartesi günü haftalık iznimi kullandım ve otuz bir Mayıs günü ise sözde üç gün boyunca işe gelmediğim için iş akdim feshedildi. Bana yaşatılanlarla ilgili hukuksuzluk olduğunu düşünüyorum ve başlatacağım hukuk mücadelesini dedi.
Berfin, e, buradaki e, önemli iddia kesinlikle ilan verme noktası değil. Her belediye birçok internet sitesine e, ya da gazete ilan veriyor.
Araç tahsisi değil mi? Ben de öyle düşünüyorum.
Çünkü okunuyorsa belediye de burada kendini göstermek istiyor ya da haberlerin daha ön planda olmasını istiyor ve sistem böyle ilerliyor.
Tabii canım, çok normal bence.
Yani reklam üzerinden ilerliyor ve basın kuruluşlarının başka gelir kaynağı yok.
Aynen öyle.
E, reklamlar dışında, ilanlar dışında.
Tabii.
Ama burada araç tahsisi enteresan. Araç tahsisi nasıl sağlanabilir mesela bir şeyde?
Bence de.
Bir açılışa götürülecektir gazeteciler ya da varsayıyorum bir etkinlik vardır, bir yere davetlidir. Gazetecileri bir yerden alıp bir yere götürebilirler. Böyle yani bu araç tahsisi olur mu?
Ya o da kişiye özel değil yani zaten.
Sanmıyorum ama kişiye özel değil tabii ki de oraya gelecek muhabirler için yapılır o tahsis. Ama üç yıl boyunca düzenli bir şekilde yani altlarına araba vermek gibi bir durum söz konusu bu sıkıntılı.
Bir şeyse.
Ama bunun bir, anladığım kadarıyla belgesi yok. Yani atma tweetleri
Evet, yok öyle bir haber yayınlanmamış daha. Kendi Twitter'dan yazıyor.
atma tweetleri de ama bu geçmemiş galiba. Yani e, araç noktasına değinmemiş. Sadece bu e, kamuoyunun dikkatine diye paylaştığı notta geçmiş Çağdaş Ulus'un. Ama baktığımız zaman şimdi e, biz diğer kanallara göre, yayınlara göre biraz daha muhalif bir yayın sergiliyoruz. Ama bu muhalif yayın sergilememiz e, muhalefette olan partilerin, belediyelerin yanlış yaptığında bunları gizlememizi gerektirmez ve bunları da söylememiz gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet. Aynen. Çok haklısın.
Baktığımda Çağdaş Ulus bunu yaptı aslında o e, at haberinde, kaybolan atlar, İ B B'nin kayıp atları haberinde.
Hı hı.
Ben kendisini doğru buluyorum, doğru bir habercilik yaptığını düşünüyorum o noktada. Eğer e, Hadi Süleyman Özışık kardeşlerle alakalı yapmak istediği haberde de ya da attığı tweetlerde de gerçeklik payı varsa ve e, bununla alakalı belgeleri varsa bu konuda da destekçisiyim. Yani burada haksız bir şekilde bir araç tahsisi gibi bir şey varsa bu çünkü rüşvete girer.
Tabii. Aynen öyle.
Sıkıntılı bir durum.
Aynen öyle.
Ama eğer o yoksa, sadece iddiada kalıyorsa ne yazık ki burada gazeteci biraz top altına gidiyor.
Aynen öyle. Keşke belgeleriyle açıklasaymış Çağdaş Ulus'tan.
Aynen.
Zaten o yüzden de eleştiriliyor.
Açıkçası kafamıza soru işareti kalmasaydı hiç.
Evet. Ben de senin gibi düşünüyorum ama gerçekten bu şekilde sadece işini yaptığı için bu şekilde atıldıysa ki üç gün e, gelmedi falan diye ise tazminat konusunda da sıkıntı çıkacaktır muhtemelen. O yüzden üzücü.
Tabii. Öyle. Umarım yani hak yerini bulur diyelim bu konuda ve e, Çağdaş Ulus da yani elinde belgeler varsa bu konuyla alakalı kamuoyuyla paylaşırsa daha da iyi olur diye düşünüyorum.